Merhaba, bugün sizlerle depresyon hastalarına iyi gelecek 5 öneri hakkında konuşacağız. Son dönemlerde kendinizi mutsuz, huzursuz, yorgun, uykusuz ya da çok uykulu hissediyor olabilirsiniz ya da depresyon tanısı almış olabilirsiniz. Bu durumda tedaviniz devam ederken destek olmak adına 5 tavsiyeden konuşacağız. Olayları kişiselleştirmekten kaçının ilk tavsiyem olacak. Etrafınızda olup bitenlere çok fazla duyarlı olabilirsiniz. Dışarıdan bakmak oldukça zor olabilir. O sebepten düşüncelerden ve yorumlardan uzaklaşmanın bir yolunu bulmak ilk adım olacaktır. İkinci maddemiz ise zihinsel esnekliğe yer verin. Depresyonda olmak bir hastalık halidir. Hastalık durumunda tedavi sürecinde ilaçların yanında nasıl ek olarak besin takviyesi alıyorsak, depresyondayken de tedavi yanında esnek olabilmeye yer vermek oldukça önemlidir. Ne kadar sert ve katı olursak o kadar kırılırız. Üçüncü maddemiz, şimdi ve burada olmayı deneyin. Anda kalabilmek oldukça zordur. Zihin sürekli olarak geçmişe ya da geleceğe gitmeyi deneyecektir. Bu da bir çeşit andan kaçınma yöntemidir. Zihniniz o anda zorlansa ve ana odaklanmak istemese bile kendinizi zorlayın ve o an size neler hissettiriyorsa baş etme mekanizmalarını çalıştırın ve baş etme mekanizmalarınız olduğunu hatırlayın. Bir diğer maddemiz, spor yapın. Kimi zaman depresyonda olan kişilere spor yapın demek eziyet gibi gelmektedir. Fakat çokça bilinen ve doğru olan bu durum harekete geçmenin depresyon üzerinde çok büyük etkisi olmasıdır. Spor yaptığımızda salgılanan hormonlar ile aşık olduğumuzda salgılanan hormonların benzer olduğunu daha önce duymuş muydunuz? Biyolojik açıdan bize benzer hazzı ve mutluluğu sağlayacaktır. Son maddemiz, 5. adımımız yakın ilişkilere yer verin. Depresyonda olmak sizi izole edebilir. Fakat yapılan araştırmalara göre kişinin hayatında yakın ilişkilere yer vermesi, duygusal sıcaklık, depresyonla baş etme yöntemlerinin başını çekmektedir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.